Kanka ne yapıyorsun biliyor musun? Sen.
Bas.
Heh.
Oh be!
Helal olsun. Checkpoint almadan ölme sakın.
Şurada bir checkpoint alalım.
<laughs> Nasıl bari? Ya yine orada doğdu.
<laughs>
Oh be. Checkpoint nerede?
Şurada düşersen otur. <laughs> İbo gibi oyunculara şey.
Tavsiye. Bekle dur bekle ben gelemiyorum.
Ananı s**eyim.
<laughs>
Ya! Kınjaki.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Abi onu nasıl?
Ya abi ben de bilmiyorum.